Hane Amadimo, Suriye'deki iç savaşta yaralanan binlerce çocuktan biri. Evlerine düşen bomba sonucu vücudunun büyük bölümü yanan beş yaşındaki kızın yüzüne Akdeniz Üniversitesi'nde doku nakli yapıldı.
Evine atılan bombayla vücudu ve yüzü yanmıştı. Doku nakliyle hayata tutundu. Hane Amadimo ailesiyle birlikte Suriye Halep'te yaşıyordu, evlerine bomba düştü.
Sobanın içine, borusuna ne koymuşlar, bilmiyorum, patladı bize.
Ailesi ölmemek için onu da alıp Türkiye'ye kaçtı.
Ha, kaçtık geldik.
Vücudunun büyük bölümüyle yüzü yanan kıza bir hayırsever el uzattı ve Hane bir buçuk yıl önce Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne götürüldü.
Savaş mağdurlarından bir tanesi. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır uğraştığımız bir çocuğumuz. Aslına bakarsanız ağır derece deforme, tüm vücudu yanmış.
beş yaşındaki Hane'ye Profesör Doktor Ömer Özkan tarafından çocuğun vücudunda az bulunan sağlıklı dokular yüzüne nakledildi. Birkaç tane de estetik ameliyat yapıldı.
Mümkün olunca kendi dokularından yapmaya çalışıyoruz. Kısıtlı alandaki sağlıklı dokuları genişleterek vücuduna mikrocerrahi yöntemlerle naklederek gördüğünüz şekilde yaşamını idame ettirmesine çalışıyoruz.
Yeni yüzüne kavuşan Suriyeli kız yaşama tutundu.